Kiraz.
Zencefil ezmesi. Hiç sevmem.
Nurhan'ın pazar sürprizinin kameralarına yakalan. Ben <laughs> ünlü TikToker.
<laughs> Vallahi son kez diyorum. <laughs> Diyor ki yemin etme bari. <laughs> Selam arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bu sefer hızlı bir giriş yaptım çünkü bakın kimleyim. Ela, artık tanıyorsunuz hepiniz ve Zehra. Biz böyle bugün bir kız günü ilan ettik. Şimdi Şile'ye gidiyoruz. Evet, Pinterest pikniği yapacağız bu arada tam olarak. Ela bizi Ağva'ya götürüyor. Bize cheesecake'ler yapmış. <laughs> Elleriyle neler yapmış. Biz de böyle bir şeyler alacağız. Biz hazır ekip bugün. <laughs> Bugün tembeller olarak. Ama biz dün Ela var ya saat 8'e kadar okuldaydık. Full çekim yaptık yani.
Canımızı çıkardık.
Neyse. Böyle bir gün olacak. O yüzden vloglamak istedim sizlerle. Çünkü bu tarz videoları sevdiğinizi düşünüyorum ve sürekli soruyorsunuz. O yüzden de güzel bir gün geçeceğimizi düşünüyorum hep beraber. Bu arada olaylı bir şekilde güne başladım. Hem burada anlatacağım hem sonra story'de de anlatacağım. Kapıda da kalmadım. Evde kaldım arkadaşlar. Çıkamadım evden. <laughs> Babam üzerime kapıyı kilitlemiş. Evde tekim diye. Annem yoktu. Bir uyandım. Anahtarım yok. Anahtar arabada kalmış. İnsan arıyorum yoldan böyle. Cama çıktım. Rapunzel gibi saçlarımı saldım. İnsan arıyorum beni kurtaracak. Sonra birine denk geldim. İşte arabayı açsam alır mısınız falan dedim. Allah'tan araba evin önündeymiş hemen. Sonra kurtuldum geldim. Ama yani evet, Zehra bu arada bana mesaj atmış.
Kurtarmaya gelecektik belki.
Onu buraya ekleyeceğim. Şey yazmış. Nerede oturuyordun karşıda, gelelim kurtarmaya. <laughs> Neyse, bir şekilde nazarı olsun bugünün. Demek ki başka kötü bir şey engelledi. Çok beyazım şu an ya. Nasıl parlıyorum. Evet, videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Göstereyim size, öpücük atın.
Kiraz.
Kiraz ben aldım. Kiraz alma.
Tamam.
Getirdim.
Ne alalım? Şeftali falan.
Böyle fotoğraf da güzel <laughs> duracak.
Evet.
Merhaba da kanalıma. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Böyle şey gibi şu anda. Sanki bir haftalık tatile gidiyormuşuz gibi, değil mi?
Aynen. Şu İzmir'e gidiyoruz, yoldayız.
O kadar çok şey alıyoruz ki kimse yemeyecek.
<laughs> Evet, o yüzden az al. Bence az alalım, çeşit olsun Ela.
Evet. Evet, mesela atıyorum şey yaparız, hani karıştırıp da.
Evet.
Önemli olan fotoğrafta güzel çıkması.
Bu tarafa da bakalım.
Başka ne alalım?
Buradan bir şey almıyoruz galiba.
Muz alalım mı?
Bilmem. Güzel durur mu? Ama kesmemiz.
Biraz kaba kalır.
Aynen, biraz kaba kalır.
Erik, yeşil erik.
Evet arkadaşlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor durum? Ben şöyle bakayım ne alabiliriz başka. Ben market gezmeyi çok severim. Beni tanıyanlar bilir ki en büyük hobimdir. Mezelere geldim şu an alakasız. Zencefil ezmesi. Hiç sevmem zencefili ama ezmesi kavanozda olması dikkatimi çekti. Dolgulu sandviç. Sandviç almaya gerek yok. Bir sürü şeyimiz var. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Kızları göstereyim size. Bak bak. Geliyor benim sultan.
Nur Hanım pazar sürprizinin kameralarına yakalandınız.
Ay çok şaşırdım. <laughs> Dur bekle, ciddi olamam.
Bu kombinizi neye borçluyuz güzelliğine?
Zehra'ya. Zehra'ya.
<laughs> Ay, bence kendinize yani.
<laughs> Beni konuşturma, şu an utandım.
Tamam.
Ela konuşsun.
Tamam. Ela Hanım siz güzelliğinizi neye borçlusunuz?
Ben hiç konuşamam öyle şeylere kamera.
Mavişliğe mi?
Bilemedim şu an.
Pazar sürprizine kapılarını açan kişiler.
Bir böyle biz özürlülük şu an.
<laughs>
<laughs> Birden kamera gelince bir refleks. Kötü hissettim kendimi.
Siz galiba influencer kursunu tam bitiremediniz. 3 ay kalmış.
Biz A1'de kaldık. <laughs> İleri çıkamadık yukarı. Kendinden bahset biraz. Seni tanımıyorlar.
Arkadaşlar size kendimi biraz tanıtayım. Ben <laughs> ünlü TikToker. <laughs> Şu an kamera açık mı kapalı mı onu bile anlayamıyorum ama niye ekrandan kendim gözükmüyorum şu an? Ha, gözüküyormuşum. <laughs> Görmüşüm sadece. Ay.
Tamamız bence. Hazırız vallahi. Şipşak.
Hazırmışız.
Maşallah.
Size biraz etrafı gezdireyim. Şu an Şile'ye geldik. Öyle gözüküyor her yer. Benimle birlikte.
Kombinimizi de göster.
Enerjimiz de süper. Kombinimizi göstereceğiz şimdi.
Crocs'larımı gösterme ama yani.
Şöyle bir dönelim. Çok güzeliz yine.
O senin güzelliğin. Kendini de göster gel ben seni çekeyim.
Ya. Arkadaşlar Nur'dan influence edildi. <laughs>
Bugün böyle değiş tokuş change günü ama çok yakıştı ya.
Evet.
Sadece etraf birazcık pis. Ateş yakmışlar da biz söndürdük. Büyü falan sandık hatta.
O ateşi galiba incin falan yapıyorlar. Biraz üçgen falan gördük orada.
A falan. Ela Arslan için yakmışlar o ateşi. <laughs> Bizim olsun diye.
Kötü görümceler basmış buraya.
<laughs> Burada da bizim erzaklarımız var şimdi. <laughs> Yavaştan erzaklar.
Arkadaşlar biz şarap olmadan yaşayamıyoruz. Özellikle Rose.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Görüşmüyormuşuz gibi hissettim. Bayağıdır bakın kombinlerimiz değişti.
Evet.
Bir kendimize geldik. Bir fotoğraf çekimi falan yaptık. Yemek yedik. Size onları zaten çektim, gördünüz. Ela elleriyle bize cheesecake'ler. Cheesecake'in daha tadına bakamadık gerçi ama <laughs> üzerine şarap mı dökülmedi, <laughs> kum mu gelmedi. Birazcık üzerine sıyırıp yiyeceğiz. Ama karnımızı bayağı doyurduk. Fotoğraflarımız da çekildik. Çok güzel şeyler çıktı. Onları da görebilmek için Instagram'dan mutlaka bakın. Şuraya bırakacağım. Aa, yine inek sürüsü. Bakın. Şimdi bu arada Ağva'ya gidiyoruz. Orada da böyle bir çekim yapacağız. Hem de birazcık gezeceğiz. Güzel güzel makyajlarımızı yaptık.
Şile'den Ağva'ya 50 dakika olduğunu söyle.
Evet, normalde 50 dakika bu arada mesafesi aradaki. İyi ya, çok uzak değil ama hızlı gidiyoruz. Bak 24 dakika kalmış.
Yollar boş.
Ay şuna bak, merak yapmışım işte seni.
Yollar boş.
Aa, bakın böyle şeyler çekildik arkadaşlar.
Çok tatlı.
Güzel oldu ama zor bela. Bu arada size anlatmadım. İlk başta kurulduk, tamam mı, güzelce. Ondan sonra bir anda böyle yağmur yağacak gibi oldu. Hatta çiseledi. Biz hemen hadi çıkalım çıkalım çıkalım. Ela da korktu zaten, yağmur <laughs> geliyor. Yağmur bulutunu tanıdı yani, siz düşünün. Ondan sonra apar topar kalktık. Koştuk, bir de kumda yürüyoruz. Bayağı gitmiştik ileriye. Ondan sonra ormanlık yer aradık. Hani daha rahat olur, esmez falan ama bulamadık. Sonra tekrar oraya gittik. Birine sorduk, bizi yönlendirdi. Bu sefer yaptık yani. Güzel de oldu. Karnımızı da doyurduk. Şimdi dediğim gibi Ağva'ya gidiyoruz. Güzel bir gün geçiyor. Birazcık hızlı geçiyor. Saat bu arada 4 olmuş. Hiç öyle gibi gelmiyor. Sanki böyle 12-1'miş gibi hissediyorum. <laughs> Bayağı olmuş ama güzel geçiyor. Verimli geçiyor. Ela da şoför Nebahat bugün. <laughs> Mavi mavi.
Aynen öyle.
Kulaklarımı tıkadım. Şimdi sizi update edeceğim oraya gidince. Yok burada, haydi gel benimle ol. Oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize. Arkadaşlar biz geldik, hatta hazırlandık. Şimdi size kombinimi de göstereceğim. Ama şansımıza buraya su basmış bakın. Geceden muhtemelen yağdı ya da burada sabah inanılmaz şiddetli yağdı ya da hiçbir alakası yok yağmurla, bilmiyorum. Bakın şu an nasıl bir akıntı var ve burası normalde şezlongların olduğu bölüm. Onları hep buraya kaldırmışlar falan. Hatta işletmecisi bile yok yani galiba şu anda burada. İnanılmaz felaket bir su taşmış yani. Sel gibi bir şey bilmiyorum ama zaten göl dibinde olduğu için yani çok muhtemel böyle şeyler sürekli yaşanıyordur muhtemelen. Şansımıza ya gerçekten. Bu arada geldiğimiz gibi de hazırlanmıştık bakın. Ben bu kez Ela'nın üzerindeki elbiseyi giydim. Size şöyle göstereyim. Arkadaşlar biz fotoğraf çekildik. Bu gerçekten fotoğraf çekilme vlogu oldu artık. Şimdi yemek yok. Dürüm yaptık hızlıca. Evet, son böyle güzel. Size çok son dürüm çekemedim. Fotoğraf çekilmekten. Yemek yemekten. <laughs>
Sen önce bir git, ben sonra yerim. Yedim ya ben ya biraz dayanmak için. Yeterli oldu bana.
Yoruldunuz mu kızlar? <laughs> Zehra beni çekiyor. Diyorum ki son kez hadi bir tane yap, şurası olmadı. Vallahi son kez diyorum. <laughs> Diyor ki yemin etme bari. <laughs>
Bunun için mi yoracağım ben kalbimi, bunun için mi kıracağım ben kendimi, bunun için mi yoracağım ben kalbimi, bunun için mi
Aha. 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 Arkadaşlar size bir son durum güncellemesi yapıyorum şu anda. Biz Sancaktepe'deyiz. Cafe Nero'ya geldik. O kadar yorulduk ki. Yine böyle bir günde 3 gün, 5 gün gibi yaşamış kadar olduk. Kombin değiştir, fotoğraf çekil, yemek ye, onu yap, bunu yap. En son dedik ki bu kız yakında artık lütfen normal insanlar <laughs> gibi sohbet edebilir miyiz?
Arkadaşlar yemek yiyeceğim, fotoğrafını çekeceğiz diye ağzımdan almaya çalışıyor.
Yalan atma.
Kahve içeceğiz, buzlar eridi.
Yalan atma.
Fotoğrafını çekecekler.
Hayır.
Yalan atmıyorum. Zor durumdaysan gözlerini kıs.
Kahvenin <laughs> bunun fotoğrafını çekmedik ama yorulduk biz de artık geldik. İnsani haklarımız.
Arkadaşlar Nur bugün bunun fotoğrafını çekmedi biliyorsun. Nur bunun bugün fotoğrafını çekmedi. Post atamayacak. Yeşil. Geldi ama tadının çok güzel olması.
Aa, bu arada siz bunu görmediniz. Evet,
Aa!
cheesecake'in üzeri kum olduğu için sıyırdık ama yine de tadı çok güzel.
Şöyle göstereyim ben.
Göster bir yesen onu Ela. Böyle bir at ağzına, ham yap.
Evet, yiyeyim şöyle.
Ellerine sağlık.
Ben yaptım.
İşte yetenekli kadınların hali başka.
<laughs>
Yoruldun mu?
Hiç yorulmadım.
Bir daha olsa bir daha gider misin şu an?
Tabii ki. Bir daha yapacağım.
Şu an hadi kalk gidiyoruz tekrar. Çekim olmamış. Baştan yapacağız.
Ben iptal.
Hayır. Sen stylistsin. Gelme. Sözleşme imzalatırım sana. <laughs> Şaka bir yana güzel bir gündü arkadaşlar. Yorulduk ama değdi. Şimdi buradan bir de eve gitmedik. Eve gidip duş alsak her şey yerine koyulur gerçekten şu an. Neyse ki fotoğraflarımız çok güzel çıkmış. Bakın size şöyle ufaktan bir göstereyim mi? Bak. Şöyle bir açayım. Ha, story'mizi görmüşsünüzdür bak. Bu normal. Ama bu da çok güzel. Bebek gibi. Neler yok ki. Gerçekten Şile bu konuda çok iyi. Yani fotoğraf çekilecekseniz böyle kirazlı mirazlı. Neyse çok içime sindi. Biliyorsunuz ki yani belki çok iyi takip edenler bilir bunu. Böyle genelde çıktığımızda Ela'ya daha çok stok yapıyoruz. Böyle bir günde en azından iki kombin falan yapmaya çalışıyoruz ki influencerlar bunu bilir. Aranızda varsa izleyenler. Daha rahat ediyorsunuz. Hafta boyunca çünkü sürekli sürekli paylaşım yapıyorsunuz. Bu artık bir iş gibi görülüyor. İş olarak görüyorsunuz çoğu kişi bence ki biz de dahil. Bu sebepten dolayı başka yoğunluklar da olduğu için her dakika, her gün, her fotoğraf gününde fotoğraf çekilemiyorsun ya da reels çekilemiyorsun. Çıkmışken de böyle halletmek <laughs> inanılmaz kadar güzel.
Hello arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz diyeceğim. Çünkü kapanış yapmaya geldim. Malumunuz artık buna çok alıştınız. Bu arada çok hızlı bir kapanış yapacağım. Aslında çok da hızlı bir video çektim, fark ediyorum. Yani bayağı kısa bir şey oldu ama atmak istiyorum açıkçası. Çünkü o an gerçekten güzeldi ve zorluklara rağmen güzel bir piknik yaptık. Bir kız günü yaptık. Bunu izlemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Hızlı kapatmamın ve başka bir güne bağlamamamın tek nedeni bu arada. Ay çok hızlı konuştum. Alaçatı'ya gidiyoruz ve doyasıya bir tatil vlogu gelecek. Gerçi 4 güncük kalacağız ama gerçekten güzel geçeceğini düşünüyorum. Planlarımız doğrultusunda her şey güzel olacak diye düşünüyorum. 5 kişi gidiyoruz. Arkadaş grubu zaten her detayı göreceksiniz. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Umarım bu sefer felaketler bizi bulmaz ama bu videoda gerçekten çok güzel geçtiği için ve bu şekilde üçlüyü daha önce bir arada görmediğiniz için atmak istedim. Böyle bir kız date'i. Kısacık bir teaser olsun, tatil başlangıcı gibi. Sonra zaten diğer videoyu izliyor olacaksınız. Bu arada ben hazırlıklara başladım. Şu anda bakın bavul yapacağım. Her şeyi buraya çıkardım. Odamda çok dağınık. Görmediniz. Tamam, görmediniz. Uçağımız sabah 6'da, yani yarın 6'da ama biz geceden çıkacağız. Çünkü Sabiha'da arkadaşlar. Yani 4'te 5'te evden çıkmamız gerekiyor. O yüzden böyle gece kuşu gibi bir şey olacak. Neyse, bu detayları diğer videoda zaten izleyeceksiniz. O yüzden çok uzatmak istemiyorum. Umarım keyifli bir video olmuştur. Umarım severek izlemişsinizdir. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi şuradan unutmayın. Bu arada tabii ki yorumlarınızı da bekliyorum. Hepinizi buradan kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın, tamam mı? Bye.